Keşke haber verseydin Fikret'in geleceğini.
Neden? Ne fark edecekti ki?
Toparlanırdım. Biraz çeki düzen verirdim kendime.
Ne gerek var? Hasta değil misin zaten? Serumun da bitmek üzere. Yenisini takmak lazım.
Ne oldu?
Hemşireyi mi çağırsak değiştirmek için?
Sen kolay demiştin.
Kolay. Kolay ama ben kötü oluyorum böyle. Babaannem vefat edene kadar babam ona hep bizde bakardı. Bu serumlar, ilaçlar hep bana onu hatırlatıyor. İçim eziliyor. Kötü oluyorum.
Sen keşke daha önceden söyleseydin bunu. Sevmediğin halde bunca zaman uğraşmak zorunda kalmazdın. Gerek yoktu. Ben isteyerek...
Neyse işte, öğrendin artık. Bundan sonra hemşire halleder. Ben de gidip Fikret abilerle ilgileneyim.
Seher. İyi misin?
Az önce ona yardım etmeyi reddettim Fikret abi. Serumunu değiştirmekten rahatsız olduğumu söyledim. Bu çok ağır. Çok zor. Resmen yarı yolda bırakıyorum onu. Dayanamıyorum buna.
Dayanacağız Seher. Sabredeceğiz. Tek yol bu. Demedin mi sen bana bunu?
Evet. Evet dayanacağım ama... söylediklerimden o kadar kötü oldu ki. Gözündeki ışık söndü. Gördüm. Ben yaptım bunu ona. Sevgisini, aşkını, güvenini paramparça ediyorum. Çok ağır.
Ama dayanacağım. Onun için dayanacağım. Onun yaşaması için her şeye dayanacağım. Yeter ki ona bir şey olmasın.
Bir ihtiyacınız var mı? Serumunuz bitmiş.
Farkında değilim. Seher nerede? Gördün mü hiç?
Bahçede Fikret Bey'le beraber kahve içiyorlar.
Abi, zor bir soru soracağım sana.
Buyurun.
Evladın hastayken yorulduğun, bu yükü taşıyamıyorum deyip hiç kaçmak istediğin bir an oldu mu?
Beni yoran sadece onun çektiği acılardı. Onun dışında hiçbir şeyden şikayet etmedim ben. Bir an bile. Evladım yük değil. Canımın bir parçasıydı çünkü. Sevgi inatçıdır. Zorluklar karşısında kolay vazgeçmez. Bir ihtiyacınız olursa seslenmeniz yeterli.
Sağ ol abi.
Ay, Meleği görmem lazımdı. O kadar güzel oynuyor ki aşağıda. Çok tatlı. Biliyor musun, annesi gibi görüyormuş beni. Öyle dedi.
Gittiler mi?
Gittiler maalesef. Keşke kalsalardı ama. Eve bir anda hayat geldi sanki. O kadar iyi geldi ki bana, evin havası değişti resmen. Çok bunalmışım. Üf, tamamen bitmiş.
Nereye gidiyorsun yine?
Hemşireyi çağırmaya. Dedim ya ben kötü oluyorum diye. İçim almıyor.
İçin almıyor öyle mi?